Yaklaşık üç dört sene önce Ümre'ye giderken ihrama girdikten sonra kolonyalı mendille ellenmiş. Hoca da sadakanın yeterli olacağını söyleyerek sadaka vermişler ama birebir programınızda kurban cezası var dediniz. Şimdi ne yapmaları gerek? Kurbanı orada mı kesmeleri gerek ya da sadaka yeterli olur mu borçlu olmamak için?
Kişi ihramlı iken normal zamanda yapması mubah olan bir takım hal ve hareketleri yapamaz. Buna fıkıh dilinde ihram yasakları ifadesi kullanılıyor ki bunlar birkaç kısımda ele alınır. Bunlardan bir tanesi de kişinin zinet maksadıyla e, güzelleştirmeye tahallük eden bu tarafa doğru yönelik olan kokulanması veya yağlanması itibarıdır. Bu açıdan bakıldığında ihramlı kişinin koku kullanması yasaktır. Ve kullanmış olduğu koku mahiyeti itibariyle ve hangi uzuvunda ne kadar kullanmışsa buna göre de cezada farklılıklar e, oluşur. Denir ki e, eğer bir uzuv kamilen, tamamen bir bütün olarak kokulanır ise e, bu durumda bu kimseye kurban cezası gerekir. Ama bu uzuv küçük bir uzuvsa, işte parmak gibi, kulak gibi küçük bir uzuv ise bu durumda kokunun çokluluğu veya azlılığına göre iş değişir. Eğer koku çok ise bu durumda yine kurban cezası gerekir ama eğer koku az ise bu durumda sadaka cezası gerekecektir ihram yasağı olarak. Ama eğer e, bir el gibi e, bir uzuvsa, yani büyük bir uzuvsa burada kokunun az veya çok olmasının önemi yoktur. Her halükarda bir kurban cezası gerekecektir. Hmm. Ama elin tamamı değil de bir kısmı kokulanır ise bu durumda da sadaka cezası gerekecektir. Hanefi mezhebine göre hüküm böyle. Ee, bir de kokunun bizatihi maksut bir koku olma öne, e, olması da şart değildir. Yani kişinin bizatihi kokulanmak kastıyla eline veya yüzüne koku sürmesi değil, e, hijyen e, mahiyetinde veya işte temizlik maksadıyla kullanmış olduğu bir e, sabun, kozmetik bir üründe de hariçten ona bir koku katılmış ise, e, bir esansı var ise bu durumda da kişi kokulanmış kabul edileceğinden dolayı bahsettiğimiz cezalar bu kişiye terettüp eder.
Sabunla. Evet.
Ancak Şafii mezhebinde durum farklıdır. Şafii mezhebine göre bizatihi maksut koku olmalıdır. Yani buna göre kokulu bir sabun kullanmak Şafii mezhebine göre zarar vermeyecektir. Veya hijyen mahiyetinde farklı bir e, ko-, şey, kozmetik ürününü kullanmak eğer maksat koku değil ise bu kişiye ceza gerekmeyecektir. Ama Hanefi mezhebine göre e, mesele o kişinin kokulanma niyetinin olup olmaması değil, kokunun bizatihi kendisine bulaşmasıdır.
Evet. Evet.
E, kokunun kalıcılığı ise beden konusunda önemli değildir. Elbiseye sürülürse, yani e, ihram elbisesine sürülürse burada kalıcılığı önemlidir. İşte bir gün veya fazla kalırsa kurban cezası ama daha az kalırsa sadaka cezası.
Ama bedene sürülen kokuda ise kalıcılık önemli değil. E, uzvun tam olup olmaması veya küçük uzuvlarda ise kokunun çok olup olmaması şeklinde ayırt edilmiştir. Şimdi sual eden kardeşimiz e, birkaç sene önce Hicaz'a gittiğinde e, eline kolonyalı mendili sürdüğünü söylüyor.
Ümre'ye.
Tabii elinin tamamını mı kolonyaladı yoksa az bir bölümünü mü kolonyaladı? Bu önemlidir. Eğer tamamını kolonyaladıysa bu kurban cezası, ama daha az olursa bu sadaka cezasıyla kurtaracaktır. E, peki bunu şu anda yapmamış, aradan belli bir zaman geçmiş, bunun bir mahsuru var mıdır? Ee, burada illaki belli bir vakitle muvakkat değildir ihram cezaları.
Hmm.
Yani daha sonraki zamanlarda dahi bu üzerinde vacip olan bir sorumluluktur, bir yükümlülüktür. Bunu her daim ömrünün sonuna kadar yapabilecektir. Ee, ancak burada şöyle bir önem vardır. Kurban cezası harem bölgesinde kesilmelidir. Yani orada bu iş yapılmalıdır ki ona dair ya vekalet verir, orada bu işi yapacak veya kendisi bilahare gittiği zaman da bunu orada kestirebilir.
Oradaki bir.
Ama sadaka cezalarında ise orada olma şartı yoktur. Sadaka cezası geneldir ama kurban cezası özellikle harem bölgesinde kesilmesi şarttır. O yüzden zaman geçti diyerek bu konuda ayrı bir ceza gerekir mi diyecek olsa ikinci bir ceza gerekmeyecek. Eğer bahsettiği gibi tam bir uzvu kokulanmışsa ya kendisi giderek veya gitmeyecekse vekalet göndererek orada kurbanını kessin deriz.